Herkese günaydın. Yine yine biz e, tabii antrenmanımızı bozmuyoruz, sağlığımızı düşünüyoruz. Evet, umarım hep birlikte yürüyüşümüzü bozmamışız. Tabii bu e, zor günlerde sağlığımız birinci sırada olduğu için bu konulara çok dikkat etmemiz gerekir. Her gün mutluluk pompalayarak, e, yürüyerek tansiyonumuzu, ondan sonra şekerimizi ve bütün bütün e, diğer e, göstergeleri e, aşağı indirmemiz gerekiyor ve bunun en kısa yolu, en sağlıklı yolu yürüyüştür biliyorsunuz. Bunları tekrar etmeyeyim. Şimdi sağlıklı, <laughs> sağlık dedik ki ya yani biraz devam ettirmek istiyorum müsaadenizle bu konuyu. Şimdi burada e, bu akşam tabii bilim kurulu toplanıyor ve büyük ihtimal böyle çok e, nasıl diyeyim kesin kararlar alacaklar ama buradan burada onlara çağrıda bulunmak istiyorum. Arkadaşlar bu bu güce karşı, bizi evlerimize tıkmak isteyen güce karşı direnmemiz lazım. Yani şöyle direnmemiz lazım. En azından sağlık sporu, tabii profesyonel sporu tabii kapatmayın da sağlık sporu da sağlık sporuna izin verin. Sağlık, çünkü sağlık sporu yapmayan bir toplum, özellikle bir yaş grubunun üstünde. Şimdi ben çok basit size söyleyeyim. Belli bir yaşın üstünde, belli bir yaşın üstünde gere, çok gerekir. Çünkü sağlığımıza kavuşmak için günde en az bir kere, en azından bir kere, ama bir kere de yeterli, terlememiz lazım. Çok basit değil mi? Terlememiz lazım yani. Bunu yürüyüşle de yapabilirsiniz. Yani işte evde bahçenizi kazıyarak da yapabilirsiniz. Her şey yani birçok yolu var ama muhakkak tabii en basit yolu insanın her gün yaptığı şey yürüyüş ve koşu tabii. Daha sonraki şeye. Bir son çağrıda belediyelerimize, Türkiye'nin bütün belediyelere sesleniyorum. Ee, bir an önce Bu zor dönemde özellikle e, sağlık spora bel, hiç olmazsa belli bir yaş grubunun üstündeki kişilere e, spor imkanı yaratın. Yani e, en yakın parklarda uzman kişilerin nezaretinde e, insanlarımıza yürüyüş, koşu hizmeti verin. Bunların tabi bunların yanında da tabi tansiyon ölçme, ondan sonra hatta şeker ölçme de hizmeti vermenizi tavsiye ediyorum. Yani çağrıda bulunuyorum daha doğrusu. Çünkü medeni ülkede böyle yapılır. Yapmıyorlarsa da biz öncül olalım arkadaşlar bu konuda. Tabii bütün e, güvenlik tedbirlerini el, e, elden bırakmadan bunları yapmamız lazım. <clears throat> Şimdi bu konuyu geçtim. Bugünkü e, aktüel konumuz biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nde akşam ilk maçlar oynandı. E, Şampiyonlar Ligi'nde ilk göze çarpan maç, yani benim de e, şöyle en azından toplam süreden bir otuz dakika izlediğim maçta Dinamo Kiev kendi evinde Mircea Lucescu'nun Dinamo Kiev'i Barcelona'ya yenildi. dört sıfır kendi evinde. Çok ağır bir yenilgi. Yani kolay bir kolay bir skor değil bu Barcelona için. Neden kolay bir skor? İki sebebi var. Ee, o Kiev'in o stadında oynamak çok zor. Ee, gidenler biliyor stadın özelliklerini işte. Ee, Kiev'in merkezinde olan, böyle yüksek tribünleri olan Kiev stadı, kısacası ortam, deplasman ortamı Kiev'de çok yani zor bir zor bir deplasman yani. Dolayısıyla dört sıfır ve özellikle ha ikinci nedeni söylemedim. İkinci neden Ronald Koeman'ın o demir yumruğu ve doğru takımını yönle, yönetmesi. Söyleyeceğim neden. Hep konuşuyoruz ya. Rotasyon, rotasyon, rotasyon. Ne demiştik eski videolarımızda? Yani eski derken bir önceki videolarımızda ne demiştik? Rotasyon. Rotasyon nasıl yapılır? İşte belli bir yedek saydığın sporcuların e, Sporculara daha sezon başı belirleyeceksin çizgisini. Ne yapacaksın? Diyeceksin ki bana Kasım'ın ortasından sonra hazır olun. Oradaki yeni yıla kadar altı yedi maç neyse onları siz oynayacaksınız. İşte size Kasım'ın ortasını geçtik. İşte size rotasyon. Ronald Koeman dün Messi yok, Pique yok. Daha dört beş kişi yok şimdi Busquets mi? Yani yanılmıyorsam tabii bunları futbol yorumcuları daha iyi biliyor. Onlar yokken, onlar yokken bunu, bunları başarmak Ronald Koeman'ın başarısıdır arkadaşlar. Ronald Koeman e, gerçekten çok demir yumruk, demir yumrukla yönetiyor. Aynen böyle. Bakın dikkat edin. Messi'siz, yani Messi'li Barcelona'nın oyununa bakın. Ağır çekim. Bir de gençlerle oynayan Barcelona'yı dün akşam izleseydiniz veya izlemişseniz yani görürdünüz yani çabuk nasıl oynanıyor. Yani der, <laughs> derler ya futbol hocaları, topu hızlandırıyorlar. E topu hızlandırıyorlar çünkü çünkü ve çabuk pas verecek açıkta koşan e, arkadaşları var. Öyle hızlandırılır top. Yoksa koşmazsan nasıl, neyini hızlandıracaksın topunu? Bunu da, bu konuyu da geçtik. Ee, tabii bırakalım bu, bu konuyu uzmanlara. Onlar çok güzel yorumlar. Şimdi biz kendi eğitim konumuza geçelim. Kendi eğitim konumuzda tabii menüde kuvvet vardı hatırlıyorsanız. Buradan dönüyoruz çünkü çok rüzgarlı. Evet. Ee, biliyorsunuz kuvvet konusu vardı. Kuvvetin değişik nüansları vardı. Şunu da e, belirtmeyi unuttuk tabii. Bir önceki ben doğaçlama yaptığım için birçok şeyi unutabilirim. Siz hatırlatacaksınız. Ee, bana yorum yapacaksınız. Soru soracaksınız ve böylece bu işi yürüteceğiz. Ee, şimdilik elli, elli kişiyiz ama elli kişiyiz <laughs> benimle birlikte. elli kişiyiz ama daha çok olacağımızdan eminim. Şimdi kuvvetin nüanslarını söyledik. Bir de kuvvetin çeşitlerini söyleyelim. Bir genel kuvvet var sporda, bir de özel kuvvet var. Zaten adından belli. Birisi kuvvetin e, genelidir. Yani genel kuvvet. Diğeri ise kuvvetin özelidir. Yani tam branşına göre. Şimdi bu konuda en güzel örnek vermek istiyorum. Bu konuda hep rahmetli cep Herkülümüz Naim Süleymanoğlu'yla e, örnek vermek istiyorum bu sefer. Bazen Halil'le veriyorum, bazen Naim e, Süleymanoğlu'yla. Şimdi bir kapıcı, bir kapıcı biliyorsunuz kömürleri bıraktıktan sonra e, bütün gün kömürleri taşıyor eskiden. Gençler bilmez de eskiden apartmanlar öyleydi. Şimdi bu işi rahmetli Naim yapamazdı. Yapamazdı çünkü onun kuvveti tamamen koparmaya, silkmeye yönelik. Onun özel bir kuvveti var. Onun genel bir kuvveti yok o kadar. O faaliyeti yapılacak. Yani şimdi genel kuvvet bütün vücuda hemen hemen etki eden bir faktördür. Yani birkaç kas grubunu çalıştıran e, hareketlerle halledilir. Halterde de olabilir. Mesela tam squat, e, kaldırmaca. Yani bunlar genel kuvvetin ağababasıdır diyelim. Ee, özel kuvvet ise tamamen o faaliyete arzulanan, o faaliyeti destekleyecek kuvvete denilir özel kuvvet. Tabii ki özel kuvvet daha önemlidir. Tabii ki e, daha yani faktör başarıya giden yolu destekler. Ama unutmayalım ki genel kuvvet olmadan özel kuvvetin de bir yere kadar varacağını düşünmeniz gerekiyor. Çünkü genel kuvvet olmadan özel kuvvetin çok ileri gideceğini düşünmüyorsunuzdur herhalde. Ayrıca genel kuvvet sadece genel hazırlık dönemlerinde çalışılmaz. Zaman zaman hem seviyesini tutturmak için hem de toparlanmayı hızlandırdığı için maçlardan sonra, yarışlardan sonra hafta sonu bir sonraki haftaya daha diri çıkmak için, toparlanmış çıkmak için genel kuvvet çalışması zaman zaman yapılır. Yani sadece özele, özellikle genç yaşlarda yönelmeyin. Kuvvetlerle ilgili bunları söyledikten sonra biz asıl konumuza geçiyoruz. Konumuz da hatırlıyorsunuz, e, kuvvette devamlılık kalmıştı. Biz işte patlayıcı kuvveti, çabuk kuvveti, e, işte e, Maksimal kuvveti konuştuk. Ne kaldı? Patlayıcı ku- e, kuvvette devamlılığı konuşmadık. Arkadaşlar, kuvvette devamlılık çok önemli bir çok önemli bir faktördür. Birçok sporda. Şimdi bakın, düşünün, futbol mesela. Kuvvette devamlılık son dakikalarda. Her yarının son on dakikasında. Şimdi uzatmalarda iyice kuvvetin devamı önemli. Baskette e, aynı şekilde. Voleybolda pek öyle olmadığını biliyoruz ama yine de bazen maçlar uzuyor. üç ikiye gidiyor maçlar. Orada da kuvvetin biraz biraz az bir şey devamı olması gerekir. Ee, atletizmde zaten birçok branşta etkileyici faktör yani kuvvette, kuvvette devamlılık. Kuvvette devamlılık nasıl çalışılır? Kuvvette devamlılık e, dirençle çalışılır arkadaşlar. Yani o vücuda direnç yükleyeceksiniz, öyle çalışacaksınız. Bu kemer olabilir, yelek olabilir, manşetler olabilir ve çok sayıda yapacaksınız. Tekrar sayısı fazla olacak. Fazla direnç fazla olmayacak ama tekrar sayısı fazla olacak. Yani geberesiye dedi, dediğimiz. Yani öyle tabiriyle, tabii tırnak içinde. Ee, bunun dışında ne, başka ne dirençler var? Yani tepeye karşı tepenin seviyesi değişik açılarda. Mesela on derecelik tepeler var. beş derecelik tepeler var. Daha da dik tepelerde. Ondan sonra e, lastik çekmeler, ağırlık çekmeler. Bağlıyorsunuz otomobil lastiği arkanıza ve çekiyorsunuz. Çekiyorsunuz ama o, peki bu neyi çalıştırır? Bu özel sprint kaslarını, devreye giren sprint kaslarını güçlendirir arkadaşlar. İşte size spesyal hareket. Yani sprinte, koşuya özel. Aynı şekilde bunu nasıl yapabilirsiniz? Sıçramalı yapabilirsiniz. Yani itmeli koşuyu otomobil lastik sürükleyerek yapabilirsiniz. Ondan sonra. Tabii takım sporlarda bu kadar dağılmanıza imkan yok. Çünkü çok kişi, herkese ferdi bakılmaz. Ee, ancak e, özel kondisyonla, özel zamanlarda bunlar çalışılabilir tabii bazı sporlarda. Ama hmm, genelde kemer takılır arkadaşlar. Çaktırmadan kemer. Kemer mi, ye, yelek mi? Kemer derim. Neden? Çünkü kemer Vücudun ortasında, ağırlık merkezinde yerleşiliyor kemer. Yani yelek biraz yukarıda olduğu için, biraz yukarıda olduğu için yelek e, bazı hareketlerde vücudun dengesini bozabiliyor. Ama o da güzel bir şey. Şimdi ağırlıklar ne olması lazım? İşte sporcuların, sporcuların seviyesine göre, cinsiyetine göre e, bir buçuk kilodan başlayın. Ta dört, bazı durumlarda çok ileri seviyedeyse ve iki onluk bir basketçi ise atıyorum dört buçuk kilo da, da takılabilir. Ama burada ne, nedir önemli olan? E, kemerin sıkıca vücuda bağlanması. Yani bele. Yani genelde deri kemer ve üstüne yapışmış kurşun plakalar. Tabii o kurşun plakalar e, çıkıp koyulup çıkıp çıkan olursa bu sefer istediğiniz anda kiloları kilolarla oynayabilirsiniz. Yani antrenmanın içinde de kontrast yapabilirsin. Veya o çok zor olur da daha böyle e, istediğiniz kilo, istediğiniz hareketleri yaparken istediğiniz kiloları kullanabilirsiniz. Evet, kuvvette devamlılık atletizmde çok etken faktör demiştik. E, ve hangi e, başka nitelikleri destekliyor bir bakalım. E, tabii ki süratte devamlılığı, tabii ki genel dayanıklılığı, tabii ki e, spesyal dayanıklılığı. Yani işte desteklediği üç faktör kuvvette devam. Desteklediği üç nitelik yani kendisi dışında. Dolayısıyla o niteliği çok yüksek seviyede tutarsanız diğer konularda da çok rahat edersiniz. Mesela bahsettiğim o antrenman dört yüzcüler için üç tane üç yüz on dakika arayla full, yani yüzde yüz ye yakın, yani yüzde yüz koşu. Eğer kuvvette devamlılığınız zayıf bir durumdaysa siz bu antrenmanı çıkaramazsınız. Yani çıkarırsınız da üçüncü de çok çabalarsınız. Üçüncü, üçüncü de e, en az üç dört saniye fark yaparsınız diğerleri. Atıyorum birincisini işte otuz iki koştunuz atıyorum. Diğerini de otuz iki koştunuz ama üçüncüyü gittiniz.
E, otuz beş saniyede tamamlarsınız. Bu da sizin spesiyel dayanıklılığınızın zayıf olduğunu gösterir. Ve bunun nedenlerini araştırırken bir bakacaksınız ki bunun öz-, özünde, dibinde, ucunda tabii şey var, kuvvette devamlılık. Yani sadece şunu da belirtmemiz lazım. Kuvvette devamlılık olması için bir kuvvetin olması lazım, değil mi? Yani kuvvet, kuvvetin olmadığı bir yerde de devamı da olmaz. Yani devamı ne olur? Yani cüce olur. Dolayısıyla bütün bunları düşünerek bugünkü konuyu, tabii sorularınızı bekliyorum her konuda. Onlara cevap vermeye çalışırım. Tabii bizimle birlikte olmanızı istiyorum. Çünkü gerçekten bizimle birlikte yürüyüş çok güzel bir şeydir. Biz yürüyoruz şimdi, tempoyu ben arttıracağım. Ne zannediyorsunuz? Tempo artacak. İşte görüyorsunuz. Tempoyu arttırmam lazım. Ee, terlemem lazım. Yani belirttiğim gibi. Ve mutluluğa sarılmam lazım. Siz de benim gibi yapın. Göreceksiniz, bırakamayacaksınız. Hadi kolay gelsin.